Merhabalar sayın öğretmenlerim. Hemen dersimize başlıyoruz. Artık iki dersimiz kaldı. Bu ve bunun yumuşağı.
Bir tane. Yumuşak G.
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
İbo.
Sadece Ayşenaz'a ben bunu öğrettim. Diğer hiçbirini öğretmedim. Okuyabilecek mi bir test edelim.
Ga.
Bunu biliyorsun zaten. Hadi bakalım.
Ga, G, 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 Go, G, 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 G.
<laughs> Aferin. Çok hızlı okuyorsun Ayşenaz. Sizin öğrencilerinizde bu yöntemi uyguladığınızda aynı bu şekilde olacak. Okuma yazma öğrenememiş olabilir. Kaynaştırma öğrencisi olmuş olabilir. Okul öncesi öğrencisi olabilir. Hiç önemli değil. Bu yöntemle emin olun hepsi okumaya geçecekler. Lütfen bizi takipte kalın. Hatta bu yöntemimizi öğrenmek için ta ilk dersimize, yani 15 dakikada 8 sesli harf öğretimi videosundan sonrasında ba sesi, sa sesi, ra sesi videolarımıza bir bakarsanız Ayşenaz'ın gelişimini zaten görmüş olacaksınız. Şimdi kelimelerine ve cümlelerine geçelim. Evet, kelimelerimiz ve cümlelerimiz hazır. Biz çok azını burada yazıyoruz artık. Çünkü videolarımızı kısa tutmak adına hem yüklemesi hem editlemesi hem <laughs> tekrar sizin izlemeniz çok zor oluyor. Çünkü kısa tutuyoruz. Etkinliklerimizi videoların altından daha çoğunu indirebileceksiniz. Daha daha fazlasını ise kitapta bulabileceksiniz. Ayşenaz, hadi bakalım.
Gece. Gül. Gül.
Dur. Burada ikisi de aynı. Ne farkı var?
Birisi insan ismi, birisi gül.
Çiçek ismi. Evet.
Ama gül değil. Gitar. Gömlek.
Aferin. Hadi.
Görkem. Gece gazoz içti.
Kim?
Görkem gece gazoz içmiş.
Ne içmiş?
Gazoz senin gece.
Ne zaman? Aferin kızım.
Senin yerin hemen kalksın.
Evet. Hadi bakalım.
Özge güneşi izledi. Gözge güneşi izlemiş. O Gözge.
Kim izlemiş?
Özge.
Özge, Gözge.
Şöyle güneşler girmiş.
<laughs> Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Allah.
İyi dersler dileriz. Son dersimizde ve ondan sonraki okuduğunu anlama dersimizde görüşmek üzere.
İyi dersler.